Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. İzleyen arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. E, ve tabii ki falımızdan faydalanmak adına, uyumlanmak adına kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Şimdiden ne dilek tutuyorsanız inşallah kabulü gerçek olsun sevgili arkadaşlarım. İnşallah size müjdeli haberler e, verir fincanınız sizin niyetinize. Şimdi sizin adınıza hemen fincanımızı açmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum sizlere. Hiç vakit kaybetmeden hemen şöyle göstereyim. Şu fincanımızın içi. Şöyle ilk mesela dışarıdan başlayalım. Şur, şuradan bir başlayalım arkadaşlarım. Bakın bir kadın ve bir çocuk e, almış başını gitmeye karar vermiş. Nihayetinde gitmişlerdi. Arkalarından e, resmen onlara ulaşmak için e, bir sürat motoruna, resmen bir sürat motoru gibi binmiş olan bir erkek var. Yani bu kadın ve çocuğun gitmesini istemiyormuş. E, ama o anda nasıl, habersiz mi yoksa elleri kolları bağlı mıydı da gitti bilemiyorum. E, çok şaşırmamış aslında bu kişilerin gidişine ve onlara yetişmek için baya bir e, çaba harcıyor. Yani onlara yetişip yetişmemesi bence önemli değil. Önemli olan onlara yetiştikten sonra ne söyleyeceği ya da onları hangi şekilde geri döndüreceği. Aslında önemli olan bunlar sevgili arkadaşlarım. Ama e, görüyorum ki bir çaba göstermeli. Yani bir emek vermeli. Yoksa öyle iki laf söze bu kişilerin geri geleceğini düşünmüyorum. E, birazcık kendini göstermeli ve doğru ifade etmeli diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi gelelim. Burada çok güzel laleler çıkmış. Bu lalelerin sanki böyle ortalarından çıkan taze taze tomurcuklar. Yani yeni filizlenen e, ya da filizlenmeye çalışan bir aşk var. Bir sevgi var. Ya da şu anda birisine karşı kalbiniz hızlı bir şekilde atıyorsa e, o, o kişinin de size karşı hisleri ve duyguları var. Yani bu bir platonik aşk olabilir e, ya da ex partnerinizle e, tekrar e, bir noktada e, buluşmanız da olabilir arkadaşlarım. Hepsi olabilir. E, ve o yüzden şurada gördüğüm kadarıyla şu anda iyi durumda kalbiniz. Ee, özellikle beni izleyen arkadaşlarımın yarısı için söylüyorum. Şu anda iyi durumda. Ee, böyle sizin içinizi ürperten ya da sizi e, böyle bir korkuya sevk edecek durum yok. Ama tabii ki ilişkilerinde hüsrana uğrayan arkadaşlarım, yani e, ben sizin daha çok mutlu olmanızı istiyorum aslında. Neden? E, üzüldüğünüz için. Bazı şeyler elinizden kayıp gittiği için ya da sizi kaybettikleri için ya da siz karşı tarafa aynı şekilde. Yani e, sizin bir şekilde yüzünüzün gülmesi gerekiyor ki Size iyi gelebilsin arkadaşlarım. Şimdi o kadar bakın sanki böyle üstünüze ölü toprağa atılmış gibi. Ciddi söylüyorum. Yani resmen böyle bir yıldan beri üstünüze ölü toprağa atıldı. Ne işiniz gücünüz rast gidiyor, ne evinizde huzur var, ne bereketiniz var. Ee, böyle bir tatsızlık, ağzınızın tadı yok, böyle tartışmalar en ufacık bir şeyden. Ee, sanki böyle ölü toprağını almışlar da üzerinize atmışlar gibi duruyor. Tabiri caizse. Ee, ve tabii ki e, sizin iyiliğinizi isteyecek olanlar kadar iyi olmamanızı isteyecek insanlar da var. E, bunlar da art niyetli ve kötü insanlar diye adlandırdığımız kişiler. E, ve tabii ki etrafınızda özellikle üç kişi var ki e, sanki bu ölü toprağının serpilmesinde bir nebze olsun payları varmış gibi duruyor arkadaşlarım. Bilmiyorum yani öyle ya da böyle nazar deyin, yıldız e, düşüklüğü deyin, şanssızlık deyin, ne derseniz deyin ama bu üç kişinin parmağı var. Bir şekilde dolaylı yollardan negatif enerjiler bile sizin hayatınızı bir noktadan sonra etkiliyor. E, ve bu üç kişi sizin hayatınızda etkili. Bunların ikisi kadın, birisi erkek arkadaşlarım. Ve tam da e, sizin çevrenizde çıkmış sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlarım burada e, böyle kuyruğu dik olan bir insan var. Yani kedi gibi olmuş ama yani çok geç. Bir kedi gibi olan bir insan var burada, bir erkek. otuz beş yaş üstü bir erkek bu. Kedi gibi olmuş ama tabii ki siz sizden gittikten sonra ortada da doğru düzgün bir şey kalmadıktan sonra kedi gibi olmasının da bir anlamı yok diye düşünüyorum. E, şu anda ne derseniz yapacak durumda, yapacak konumda, imkanı da var. Ama siz ondan bir şey istemek içinizden gelmiyor. Yani ondan bir şey istediğiniz zaman ona sanki böyle ümit vereceksiniz ya da o size böyle tamamen yapışacakmış gibi duruyor. E, yani boşu boşuna da ümit vermek istemiyorsunuz. Ama tam da sizin istediğiniz kıvama gel- gelen bir insan var burada. E, bu saatten sonra iletişimi kuvvetlenecek. Aramalar, mesajlar belki çok çok sık karşınıza çıkacak. E, yani bu şu anda sizin tam istediğiniz kişi kıvamına gelmiş. Ama şu anda da siz ona farklı duygularla bakıyorsunuz, istemiyorsunuz. Yani e, çok da böyle yüz vermek istemiyorsunuz, iç içe olmak istemiyorsunuz. Neden? Onlara, o kişiye durduk yere ümit vermek istemiyorsunuz. Ve bence doğru da yapıyorsunuz. Zaten içinizde o kişiye karşı bir şey kalmadıysa ya da işte ben intikamımı alacağım, e, o zaten ben bunu istiyordum, e, onu da gördüm, artık işim olmaz diyorsanız kazanırsınız. E, yoksa tekrar geriye döndüğünüzde belki e, bu sefer bu davranışları sizi sıkacaktır. Çünkü bu olmasını istediğiniz kişi. Yani daha önceden bunun özü bu değil. Muhakkak ki insanlar e, özüne döner. Fazla geçmeden. O yüzden e, şu anda aldığınız karar ne olursa olsun bence doğru bir karar sevgili takipçilerim. Burada çok güzel bir e, düğün var. E, bu düğüne şu damgasını vuracak.
E, gelinle damat arasında bir problem yok. Fakat e, böyle ilerleyen saatlerde düğünün böyle birkaç saat geçtikten sonra ufak tefek sürtüşmeler, tartışmalar, e, ağız dalaşları olabilir, olması mümkün arkadaşlarım. Yani e, çok böyle sandalyeler havada uçuşup kavga olayı olmayacak. Ama e, böyle bir nebze olsun ağzınızın tadı kaçacakmış gibi duruyor ilerleyen saatlerde. Şimdi arkadaşlarım bu hanenizin içindeki bir gerginlik var. Yani bu gerginliği atamıyorsunuz. Neden? Çünkü kimse birbiriyle konuşmuyor doğru düzgün. Yani bir insanı karşınıza alıp konuşursanız o sizi hafifletir ya da bütün ağırlığı size verir. İkisinden birisi. Ama ailenin içinde öyle bir durum var ki sanki kimse birbiriyle konuşmuyor da herkes birbirine böyle gergin, e, yay gibi gerilmiş olarak bakıyor arkadaşlarım. Bu da tabii ki can sıkıcı bir durum. Ee, ve tabii ki e, şu anda bu hanenin içindeki bir kişi özellikle memleketine gitme olayı var. Yani annesini babasını görmeye olabilir, babanızdır, annenizdir bilemiyorum. Yani böyle bir bir aylık bir seyahat var. Ee, o gittikten sonra hanenin içi otomatikman toparlanacak. O geldikten sonra da toparlanmış bir şekilde devam edecek. Ama tabii ki tatsızlığı, gerginliği çıkartacak olan ya da onun yüzünden diyebileceğimiz bir durum yok. Hani giden kişi için söylüyorum. Sadece bu ortam gerginliğinin birazcık düzelmesi gerekiyormuş. Yani birisinin de uzaklaşması gerekiyor. O olmazsa siz olacak, siz olmazsa başka birisi olacak. O yüzden bu şekilde toparlanabilir. Şimdi burada otuz beş elli yaş arası erkek ya da kadın takipçilerim. otuz beş elli yaş arası erkek ya da kadın takipçilerim. Elinizde bir miktar para var. E, bu parayla ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Az bir para ama bir de şunu düşünüyorsunuz. Hani acaba çok olsaydı ne yapardım? E, yani çok da hiçbir zaman gözümüz olmadı. Allah'a şükürler olsun. Sağlığımız yerinde olsun. Elimizdekinin kıymetini bileceğiz. E, gerçi e, bu devirde de nasıl kıymet bilinecek orası da tartışılır tabii ki. Orası da şüpheli. E, ama şükrediyorsunuz ve şükredecek birden fazla sebebiniz var. E, sağlık problemleriyle bu geçtiğimiz kış çok fazla aşırı neşir olduğunuz için, çok fazla uğraştığınız için e, sağlık problemi artık yaşamak istemiyorsunuz. Yani e, bu durumlardan geçmek istemiyorsunuz. Çünkü gerçekten e, artık yorulmuşsunuz sağlık olarak baktığımda. Hadi bakalım. Şöyle bir tabağımıza bakalım. Tabağımız bize neler yumurtlayacak? Ay, güzel güzel şeyler söyledi. Tam böyle yaz geldi. Yaz sıcakları. Oh mis. Kahveler, istediğimizi giyiyoruz, istediğimizi yiyip içiyoruz. Ee, sağlığımız yerinde. Sağlık bekleyen arkadaşlarıma da Allah tez zamanda e, sağlıklarına kavuştursun. Gördünüz mü? Nasıl güzel bir şey çıktı. Ee, şimdi burada E, size yakın fakat aynı hanede yaşamayan bir erkek var. Size bağımsız birisi aslında. Hanenizle alakası yok. Yani hanenizin içinde yaşamıyor. Tanıyorsunuz ama dışarıdan bir insan. E, sanki böyle ya babanızın iş yerine ya da çalıştığı yerin patronu olabilir ya da babanız birisi bir yeri işletiyorsa eğer kendi iş yeri varsa orada çalışan olabilir arkadaşlarım. Kesinlikle e, bu erkeğin ya hanesi, hanenize ya da iş yerine e, gelip ağır ithamlarda bulunabilir. E, sözcüklerini seçemeyecek. Çünkü çok sinir harbiyle gelecek, öfkeyle gelecek. E, paldır küldür kavga dövüş olmayacak ama büyük bir ağız dalışı var. Sanki bu ağzını açmış, ağzı açarken de böyle kilitlenmiş gibi duruyor. Yani e, o aslında içini dökmeye geliyor oraya. E, tabii ki e, hani bu davranış yanlış. Neticede eve e, ya da iş yerine bu şekilde e, gelmesi kesinlikle bence yanlış arkadaşlarım. E, çünkü yanlış anlaşılmalara müsait durumlar oluşabilir. E, ama birazcık böyle bir nebze olsun hanenizde, böyle babanızın iş yerinde ya da abinizin iş yerinde böyle ufak tefek böyle can sıkıcı bazı problemler olabilir. E, ama dikkatli olmakta fayda var. Yani insanların bu öfke nöbetlerinden sonra neler yapabileceğini biliyoruz. E, sakin kalmakta her zaman fayda var. Ama tabii ki kendinizi de ezdirin demiyorum arkadaşlar. O farklı bir şey. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.